Selamünaleyküm dostlarım. Herkese bol bereketli ve hayırlı üretimler diliyorum. Dostlarım bugün güzel bir konuya değineceğim. Sizin ve hepinizin aslında beni takip eden 800 kişinin, muhabbet kuşu besleyen 800 kişinin en az 650-700'ünün dolandırıldığını açıklıyorum. Evet, yanlış duymadınız dostlarım. 600-700 kişi şu anda beni takip eden sadece. Hepiniz dolandırılıyorsunuz. Nasıl mı? Üreticileri saymıyorum tabii ki. Üreticiler de takip ediyor sağ olsunlar. Antep'tekilere falan selam olsun. Antep, Hatay oralardan takip edenlere selam olsun dostlarım. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızda falan görüyorum bazen. Allah razı olsun destekleriniz için. Nasıl dolandırılıyoruz? Dolandırıldığınız nasıl dolandırılıyorsunuz? Yani ben hayret ediyorum. İnsan da akıl olduktan sonra dolandırılmaz arkadaşlar. Bunu önce bir kenara yazın. Neden mi? Adam ilanı atıyor. Hazır takım 250 lira. Hazır takım 350 lira. Yalan dolan arkadaşlar. Yalan dolan. Bak. Hazır takım göstereceğim. Evet. Flash'ımı açtım arkadaşlar. Hazır takım arkadaşlar. Çek takım. Bunu ilan attım bugün. Adama 450 lira yazdım. Adam kardeş diyor ne satıyorsun, ne yapıyorsun, o niye pahalı, ben sana vereyim 200 liraya. Ya kardeş ne anlatıyorsun sen bana? Ben alsatçı değilim, bir şey değilim. Şu takımdan ben 5 adet yavru alsam 100 liradan en kötü, bakın 100 liradan, bak rengini de görüyorsunuz takımın. Çekoslovak takım en kötü 100 liradan sattım. Bak en kötü diyorum ya. 500 lira paya atıyor. Ya ben niye bunu sana bedava vereyim kardeşim, niye vereyim yani? Ben emin olun yani arkadaşlar, hazır takımı kimse 200 liraya 300 liraya atmaz. Ya çok çok zorda kalır 350'ye atar. Tamam atarsın 350'ye falan, zorda kalırsın. Ya arkadaşlar yemin ediyorum satmazlar. Yemin ediyorum satmazlar ya. Bu kadar net konuşuyorum. Ya niye satayım ya? Niye satayım? Şu takım yerli takım, çıkmam yavrum. Çıkın. Yumurtlamış mı? Ya yumurtayı dizmiş zaten, unutmuşum ben bunu da alıp. Bu takım. Ya yerli. İstediği kadar yerli olsun abi. Ben bunu niye satayım? Bana aylık bana 50 günde 400 lira para getiren kuşu niye satayım arkadaşlar? Hiçbiriniz bu şekilde düşünmüyorsunuz. Yanlış. Ya ben niye satayım ya? Bir akıl var, mantık var. Ya arkadaşlar kuş alırken düşünün. Kuş alırken düşünün. Hazır kuş almayın. Öncelikle onu söylüyorum. Hazır takım diye alınan kuştan hayır gelmez arkadaşlar. Yani nasıl şöyle uyguna veriyorsa hayır gelmez. Çünkü uyguna veriyorsa bilin ki o kurtulmak istiyordur. Haberiniz olsun. Boş yere dolandırılmayın. Ya mesela alırsınız yumurtlar, şans arkadaşlar. Şans bu. Ya biri zorda kalmıştır, al satını yapmıştır, bilmem neyini yapmıştır. Öyle olabilir. Ama arkadaşlar diyorum şans.
Şans işi yani. Kendinizi boşa yormayın. Hazır takımı kimse satmaz o fiyatlardan. Maşallah 3 aylık jumbomuz dileyene uçar. Allah'ına kurban ya, adam şeye kerkiniyor. Niye vereyim abi? Niye vereyim uyguna? Niye vereyim al? Niye vereyim ya, niye vereyim? Bana biriniz açıklama yapın. Şu kuşu ben niye uyguna vereyim? Hazır bak nerelere çıktı bak, görüyor musun? Ya 4 aylık bir jumbo. 4 aylık bile değildir belki. Aha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 4 aylık kuşun haline bakın. Maşallah deyin lütfen. Ya arkadaşlar kimse kimseyi şey yapmaz, desteklemez. Yok ben kazandım biraz o kazansın. Yok kardeş kimseye kanma gel benden al. En çok yakınınızdan korkun zaten. Kimse kimseye uyguna kuş vermez. Veriyorsa da hayır gelmez. Onu baştan bir daha söylüyorum. Mesela Japones takımımızı göstertelim. Neyse oraya yeni aldığım kuşlarım var. Bir sonraki videoda göstereceğim. Kimse kimsenin dostu gibi görünür. Evet dostum var dersiniz şimdi. Ortağım var, dostum var dersiniz. Herkes herkesin arkasından konuşur. Herkes herkesin arkasından iş çevirir. Bu hayvan duramaz olmuş. Allah'ım ne yapsak biz bunu? Bu jumbo'yu sahiplendirsek mi arkadaşlar? Teklif gelir mi bilmiyorum. 4 aylık bir jumbo. Kimse kimseye yardım etmez arkadaşlar. Birbirimizi kandırmayalım. Lütfen yani bunun farkına varın. Kimse mesela soruyorum. Adam fotoğrafını atıyor çiftin. Abi diyor hazır takımmış. 250 lira eder mi? Lan baba hazır takım mı o? Adam niye 250'ye satıyor? Yavru fiyat olmuş 75 lira, 85 lira. Konuyu ufak bir toparlamak istiyorum. Arkadaşlar benim dostum var, benim şeyim var demeyin. Bu işe girin. 1-2 ay sonra siz de diyeceksiniz. Lan Serkan diye biri vardı doğru söylemiş, aynı şeyleri biz de görüyoruz. Diyeceksiniz net bir şey. Mesela gördüğünüz kuşlar benim burada yemiyor. Niye yemiyor? Yarın bir gün takır takır çalışacak bak bunlar. Bak yumruğun burnuna bak. Mesela atarım çiftleşir de ama şu an erken, gerek yok. Tekrar konuyu toparlıyorum arkadaşlar son bir. Kimse bak tekrar anlatayım. Kimse sana hazır kuşunu satmaz. Satıyorsa da uyguna satmaz. Yok sen benim dayımın oğlusun, yok sen benim amcamın oğlusun, yengemin oğlusun falan yalan hikaye. Yok sen benim komşumsun. Kimse kimseye hazır takımı 300-350 liraya vermez. Hangi şehirde olursanız olun. Osmaniye fiyatlarını söylüyorum, yanlış anlamayın. Belki sizin orada daha pahalıdır. Belki daha pahalıdır ama daha ucuz değildir. Ben bunun garantisini veriyorum.
Yerli fiyatları 65-70 lirayken kimse sana tutup da 200 liraya hazır takım vermez. Hazır takım verir. Ama sözde yani, sözde hazır takım. Mesela atıyorum şuradan iki tane yavru seçelim. Hazır takım yavru alındı. Tamam, gitti. Kandırıldın oğlum, kandırıldın, kendine gel. Kandırılırsınız yani böyle arkadaşlar. Diyeyim yani yarın bir gün dersiniz Serkan diye bir oğlan vardı 20-21 yaşında. O öyle dediydi, doğru söylüyormuş. <clears throat> Biz bu işe girdik ama dolandırılmışız. Yarın bir gün yok bana mesaj geliyor. Ben yumurta alamıyorum. Ben yavru alamıyorum. Lan baba tabii alamazsın, kuşların ithal. İthal kuşun zararları diye bir video daha çekeceğim. Bana aklıma düştü. Yararları ne, faydaları ne, zararları ne? Faydası yok zaten de onu da söyleyeyim. Yani arkadaşlar demek istediğim son diyorum. Kimse hazır takım diye 200-250 liraya, 300-350 liraya kuş vermez. Ben onu söylerim. Ben bu takımı niye satıyorum? Oraya gelecek olalım. Bu takımı satma sebebim arkadaşlar yerim yok. Boşta da biliyorsunuz bak. Benim boşta da kuşum yok biliyorsunuz. Mesela şöyle yuvalıkları göstertelim ufaktan. Şöyle. Ya boşta yerim yok arkadaşlar. Kuşum yok boşta. Satmak zorundayım. Bir sonraki videoda izleyeceğiniz kuşları aldım. Bak bulet ne oldu? Şöyle geri kapatalım. Bak ya yalanım varsa bakın arkadaşlar. Boşta kuşum yok benim. Bak ikisi de içeride bak. Bak yalana hiç gerek yok arkadaşlar. Boşta kuşum olsa inanın satmam. Ya hazır takım çünkü. Oo, bu daha yeni yumurtlamış. Hazır takım çünkü bakın. Maşallah deyin arkadaşlar. Ya dişi içeride, bunu bakmazsınız. Ha, hazır takım. Diğer videoda da göstermiştim. Hazır içeride yani yumurta da. Al. Al. Ya ben kimi kandıracağım arkadaşlar? Videolarımı izleyen bilir. Videomu izlemeyen alsatçı geliyor. Yorum yapıyor. Ay ne kadar pahalı. Kardeş benim sattığım kuştan kimse ekmek yemesin. Yemesin derken alsat yapıp yemesin. Yavrularından ekmek yiyebilirsin. Ye, hakkındır, uğraşıyorsun, emek veriyorsun. Ama sen Serkan'dan şu yerli kuşu 50 liraya alayım. Gideyim ilana atayım, 100, 110'a, 120'ye satayım. Ben ondan daha fazla kar edeyim. Yok abi, öyle bir olay yok, öyle bir dünya yok. Ben alsatçılara kesinlikle diyorum ekmek yedirmeyin. Haram, zehir, zıkkım olsun. Bunu da net bir şekilde söylüyorum. Ya pet shop değil, bir şey değil sonuçta, alsatçı diyorsunuz. Ekmek yedirmeyin arkadaşlar. Milleti kandırıyor. Milletin emeğiyle oynuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu şöyle.
Çıkartalım. Heh. Milletin emeğiyle oynuyor. Milletten ucuza ucuza piyasayı düşürtüp kuş alıyor. Ondan sonra bana bir de ne yazıyor? Kardeş 300 lira diyor, çok para diyor. Ben sana hazır takım satayım 300 lira. Tamam. Ben de salam ya, alırım gider. Salak derken yanlış anlamayın. Ben mesela bu videoyu izlediysen gidip hala 200 liraya, 150 liraya, 160 liraya kuş alıyorsan biraz vardır bir şeyler aklında. Ama yani birbirimizi kandırmayalım. Kimse ekmek yedirecek kuşu uygun fiyata satmaz. Benim videom buraya kadardı. Siz siz olun. Al satçıya para yedirmeyin. Dolandırıldıysanız bir kişiye, ay bu yavru takım diye yavru vermiştin. Ben sana geri vereyim, başka takımı alayım. Gel kardeş başka takımı almayın. Paramı iade et kardeşim benim. Paramı iade et. Sen bana yavru vermişsin. Özellikle yazıyorlar tüy sorunu mesela, bak bu kuş. Yavru diye satıyorlar. Ya zaten bu yavru da yani yetişkin tüy sorunluları yavru diye satıyorlarmış. Kardeş alma. Geri ver. Geri almak zorunda. Almıyorum diye bir şey mi var ya? Dolandırıcı mı kesildiniz siz? Hayırdır? Öyle yani arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Umarım kimseye bir yanlış bir laf dememişimdir. Beni takip edip fotoğraf falan atabilirsiniz alacağınız kuşun falan. Her türlü yardımcı olurum. Instagram Serkan alt DRK80. Abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, şu an Mama Mix farkını görüyorsunuz. 4 aylık bir kuşumuz, jumbo bir kuşumuz. 4 aylık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mama Mix kanatlandırır. Osmaniye bayisi Serkan Direk'in videosu. Görün arkadaşlar. Herkese hayırlı üretimler.